Âl-i İmrân 31.
Yani, Âl-i İmrân 31. O kadar harika bir kombinezon ki sorduğunuz sorular aslında buralardan yürüyerek verilir. O zaman Allah'a ve Resulüne itaatle ne anlıyoruz biz? Esasında Allah'ın Resulü aracılığıyla efendim çağırdığı itaati anlıyoruz biz. Yoksa biz elçiye itaat etmiş olmuyoruz. Allah'a itaat etmiş oluyoruz. Yani çünkü elçi Allah adına getiriyor emri.
Bu ay.
Emir elçinin emri değil ki.
Evet. Evet.
Onu da konuşacağız.
Amin.
Yani elçi de o emre amade. Elçi de o emrin kulu. Emir kulu elçi, amir değil ki.
Evet.
Dolayısıyla o emirle elçi de memur.
Çok şükür. Şöyle okuyabilir miyiz hocam?
Eyvallah.
Âl-i İmrân 31. Eğer siz Allah'ı seviyorsanız, Allah'ı sevmede beni izleyin.
Evet. Eyvallah.
Yani Allah'ı sevme konusunda benim yanımda, benim ardımdan yürüyün. Siz Allah sizi sevsin istiyorsanız, Allah sevmesi konusunda da beni model alın.
Metin buna gayet açık. Çok güzel bir yaklaşım.
Eyvallah. Dolayısıyla o özne çok şükür, elhamdülillah.
Dilinize sağlık. Gayet açık. Eyvallah. Eyvallah. Yani beni izleyin. Burada zaten ne de izleyin yok. Anlatabiliyor muyum? Yani ikinci bir mef'ul yok orada.
Eyvallah.
Efendim, beni hangi konuda izleyin yok. Beni Allah'ı sevme konusunda izleyin de en yakın.
Evet. Çok güzel.
Anlatabiliyor muyum? Allah nasıl sevilirmiş? Bana bakın da siz de öyle sevin.
Evet. Allah nasıl severmiş?
Evet, Allah nasıl severmiş? Allah eyvallah.
Bana bakın.